Çağır onu Kamil abi sen.
Gel, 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 gel buraya, gel buraya. Keyfi yerinde yok. Aa bu pezevenk geldi, gel. <laughs> Gel oğlum benim, oğlum benim, kızım, oğlum kızım. Oğlum kızım, oğlum, oğlum. Vermiyor ayakları. Ellerini ayaklarını ver, ellerini ayaklarını ver, nenem, nenem, nenem. Yedireceğim sizi biraz sonra. Ha şimdi yedireceğim sizi. Yok ya.
Öbürü nerede Kamil abi?
Ha oradan Selpak. He.
Öbür bir tane siyah vardı ya, o nerede?
He.
Siyah da.
O ya o siyah. Bunu istemiyorum o buralarda ya. Abi, acıyorum da görüyorum, veriyorum. Ama alışmasın buraya. Uzak duruyor zaten de. Bak ha buna bir ilaç var. yüz yirmi lira şu anda. Bak bak yine yine şeysi var. Abi bunu kurtardık. Bak kaşımayı görüyor musun?
Ee,
Bunu Ömer şey yaptı. Sıktı bunu.
şey mi? Parazit, parazit ilacı.
Nedir, ha, nedir o ilaç? Fıs fıs mıdır? Nasıl bir şeydir bilmiyorum da. yüz yirmi lira.
Ee,
Ha burasına şey yaparsın bak tertemiz görüyor musun?
İyi Kamil abi ben geçiyorum.
Alayım bakalım hani ellerimde şey yaptın mı?
Al al.
He.
Bak bu beni gördü mü kaçmaydı.
Ha buraya şey yapasın.
Dur açayım oraya. Açtım.
Ellerimi neyse alttan. Çok bak geliyorum ya. Olsun bakalım. Barış görüş.
İyi abi görüşürüz.
İyi oldu da indik aşağı.
<laughs> Aynen aynen abi.
Ha bunu gösterme oğlum ya. Bunu, aman koyayım, Mevlüt'ten yemek getirdik la. Ne iştir ya? Rezil. Yiyemedim da karnım. Kahvaltı yeni yapmıştım.
<laughs> İyi.
Herkes görecek mi bunu?
Ya YouTube atacağım abi, tutarsa görecek. E görsün alem adam görsün de.
Ha bu, ha bu kısmını montajda kes. <laughs> Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.